Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Emlakçı burayı önermişti, ev için gelmiştik de. Evet, haberim var. Buyurun oturun, detayları konuşalım. Oğlum sen burada bekle. Ben geliyorum. Tamam anne. Buyurun. Evi hiç gezmedim bilmiyorum ama fotoğraflarda gördüm. Gayet iyi ve uygundu. Evet öyledir. İlk öncelikle şöyle anlatayım. Siz yani hayvan temalı bir ev istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Çünkü emlakçı öyle söyledi. Bu şekilde hayvansever biri olduğunuzu, işte bu şekilde bir ev aradığınızı söyledi. Evet öyleyim. İşte kocam yok. Bir tane çocuğumla ikimiz yaşıyoruz bir tek. Anlıyorum. Allah size kolaylık versin. Çok teşekkür ederim. O şekilde evimizi isterseniz gezelim. Beğeneceğinizi umuyorum. Evet, hayvanları oğlum da ben de çok severiz. Bu yüzden böyle o da hayaliydi zaten, bu şekilde bir evimizin olmasını istiyordum. O yüzden ben de fotoğraflarda görünce hemen atladım zaten. Hayvan temalı bir ev hayatımda hiç görmemiştim ve böyle bir şey olmasında çok sevindim. Anlıyorum. Buyurun gelin gezelim. Oğlum gel hadi. Tamam anne. Ponçik ve şeker burada mı kalacak? Evet kalsın oğlum. Tamam. Evimizi açalım. Buyurun. Ev kaç artı 1'di? Evimiz 3 artı 1. İyiymiş. Burada salonumuz, oturma odamız var. Bu şekilde küçük minnak. Sizin için de uygun. Zaten iki kişi yaşadığınız için. Buraya hayvanlarımız için, dostlarımız için küçük bir yer yapmıştım. Buraya da işte böyle yemek masası var. Burada buzdolabımız var. Zaten eşyalı bir ev. Eşyalı bir ev olduğu için zorluk vermeyecek size. Eşyalı ev. Bundan kiraya bir faydası olacak değil mi? Ya evet, tabii ki de böyle olacak. Çünkü eşyalı bir ev sonuçta. Bir masrafı vesaire yok. Anladım. Bu şekilde burada yatak odası var böyle. Burada banyo var. Olabildiğince güzel döşemeye çalıştık. Burada da çocuk odası var son olarak. Anne çok güzelmiş. Anne. Evet oğlum, gerçekten öyleymiş. Şuraları kapatalım. Evimiz bu şekilde. Beğendiniz mi? Evet beğendik. Kira işlemlerini konuşalım isterseniz.
Olur, konuşalım. Bir dakika oğlum. Şimdi eşyalı bir ev sonuçta. O yüzden birazcık olabildiğince size yardım etmeye çalışacağım. Çok sevinirim çünkü ben şu an işe başlamadım. Ben şu ana kadar bir annemgilde kalıyordum. Ondan sonra annem de vefat edince mecbur bir eve taşınmak zorunda kaldım. Anneniz vefat etti, ev size kalmadı mı? Hayır, benim abim var ve abim işte bir olay oldu işte. O yüzden bizi kovdu maalesef. Anlıyorum. Anlıyorum. İşiniz çok zormuş gerçekten. Daha çalışmaya başlamadım ama inanın yani size istediğiniz miktarda veririm. Biraz da indirim yaparsanız da sevinirim. Çalışmaya başlayacağım en kısa sürede. Anlıyorum. Ben bu evin aylık olarak diyoruz değil mi? Evet, aylık olarak. Anlıyorum. Bir 7000 o zaman. 7000 onu ha, 6500 vesaire yapamaz mısınız? Hanımefendi yani bilmiyorum ya. Aslında 10.000'di. Yani çünkü aslında gerçekten 10.000. Çünkü eşyalı bir ev sonuçta. Ve yani ben sizin için en uygun fiyata vermeye çalışıyorum. Bu kadar yani aslında ucuz da, yani şu an ucuz da 7000. Çünkü sonuçta çok evin bir olduğu yer. O yüzden yani şu an arazisi iyi evin. Anladım. O zaman 7000'de mi kalıyoruz? Evet, 7000'de kalalım. Çünkü eşyalı ev dediğim gibi her şey eksiksiz. Boyanabilir duvarları isterseniz ama ben bu evi dediğim gibi aldığımdan beri sadece birkaç gün kaldım. Sonra yeni bir ev aldım. Bu yüzden burası böyle kaldı ve kiralığa sundum. Anladım o zaman. 7000'e anlaşıyoruz. Evet, buyurun evinizin anahtarı. Teşekkür ederiz. İyi günler. Bay bay. Bay bay. Evet oğlum. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun artık. Güzel yeni bir hayat ikimizle beraber. Evet anne, Ponçik ve Şeker de çok sevinecek. Evet oğlum. Hadi bakalım eşyalarımızı taşımamıza yardım et. Sen Ponçik ve Şeker'i alalım. Ay, kulakları sığmıyor. Oğlum sen görmüyorsun, birini bana ver. Tamam anne. Ya da onlar dışarıda vakit geçirsinler biraz. Zaten bahçenin kapısı kapalı değil mi? Bir dakika kilitleyeyim. Ay. Kilitleyeyim hemen. Çıktım. Kilitledim. Şimdi şöyle valizlerimizi alalım oğlum biz. Hadi gel. Gel bakalım. Gidelim. Heh. Anne evimiz gerçekten çok güzelmiş. Bir sürü şeyler var. Çok sevindim. Evet oğlum. Şimdi bunu buraya koyalım oğlum. Bunu ben yerleştireyim. Sen burada bekle. Şu anahtarımızı şuraya koyalım.
Ay açık unutmuşuz bunu da. Neyse ben bunları yerleştireyim. Evet yerleştirdim de. Oh be. Şimdi şuradan güzel rahat bir şeyler giyeyim de. Oğluma hiç kıyafet getirmemişim. Aceleyle apar topar çıkınca. Neyse ona da maaşımı alınca artık güzel bir kıyafetler alırım maaşımda. Gerçi bir işe girdim de maaşımı almak kaldı. Neyse ya işte bulmam gerekiyor. Yılbaşı da yaklaşıyor. 3 gün kaldı. Ay, süsleme yapmamıza gerek yok ya. Anne yapalım. Anne. Anne yapalım. Tamam oğlum yapacağız. Tamam ağlama. Anne. <laughs> Tamam oğlum. Otur bakalım sen dolapta bir şeyler var mı acaba? Aa varmış. Açılmamış değil mi? Şuna bakayım, bu açılmış. Bunu atalım. Bunu atalım şöyle şu kenarda dursun. Dışarıya götüreyim ben bunu. Şurada dursun sonra atarım. Ponçikli şekeri de alayım da yalnız kalmasınlar. Ponçik ne yapıyorsun? Gelin bakalım. Oğlum, efendim anne. Artık eski zengin hayatımız yok oğlum, tamam mı? Bunun için anlayış göstermeni senden istiyorum. Artık kendi ayaklarımızın üzerinde durmayı başarmamız lazım. Tamam anne. Hayatımda da hiç iş yapmadım ama artık bakalım neler olacak. Hav, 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 hav. Miau. Evet oğlum gel bakalım sana çizgi film açayım ben buradan. Bir şeyler yapayım. Bak oyundu bak. Oyuncakların da var. Hadi bakalım televizyon izle sen. Ben de yemek hazırlayayım sana. Ne hazırlayabilirim? Ay bunu yapayım ben. Şunu şuraya koyayım. Makarna yapayım. Spagetti seviyor zaten. Ocağın altını açayım. Bu pişsin. Karıştırayım şöyle. Oğlum yanında ne içersin? Ay, portakal suyu. Tamam. Şu mu portakal suyu? Ha, bu herhalde. Bardak da şuradan alayım. Hoppala. Ha. Hazır oldum. Tamam anne geliyorum.
Hadi oğlum bakalım gel. Of anne, oyuncaklarımla oynuyordum. Oğlum hadi gelir misin lütfen, bak beni üzme. Hayır anne, ben burada oturmayacağım. Burada oturmak istiyorum. Geç oğlum. Ben sana yediririm zaten. Evet. Aç bakayım ağzını. Çek geriye. Bıçak geliyor. Aç bakayım ağzını. Afiyet olsun oğlum. Teşekkürler anne. Ponçik gel buraya Ponçik. Gel bakayım birazcık tarayalım seni. İlk günden daha bulaşık çıktı. Neyse, yapacak bir şey yok. Şu anahtarı da alayım, kapımızı da kilitleyeyim. Sonuçta ne olur ne olmaz. Hı. Tamam. Dışarıda da bir şeyimiz kalmamıştır umarım. Oğlum yatma vaktimiz geldi artık. Ama anne Ponçik'le oynuyordum. Oğlum Ponçik kaçmıyor. Yarın da oynarsın. Bak onlar da uykusu gelmiştir. <gasps> Anne! Ne oldu oğlum? Anne bu oyuncağa bir şey olmuş. Bakayım etiketine. Ha oğlum gece olunca böyle parlıyormuş, bir şey olmaz. Anne çok korkuyorum. Oğlum bir şey olmaz. Bu renk değiştiren oyuncakmış. Bunu atarız, tamam. Bir şey olmaz oğlum sen de. Ay ay. Hadi oğlum artık uyuma vaktimiz geldi. Hadi bakalım gel. Şunu bırak. Onlar da artık uyusun. Onlar nerede yatacak anne? Senin yanında mı yatsın istiyorsun? Evet anne. Tamam. Oğlum şimdi biz sana kıyafet getirmeyi unutmuşuz. O yüzden üstündekileriyle yat. Yarın açtık bir çaresini falan buluruz. Tamam anne. İyi geceler. İyi geceler oğlum. Perdeyi de kapatayım oğlum rahatça yatsın. Anne korkuyorum, ışığı aç. Tamam oğlum. Ben de yatayım artık.
Sabah olmuş. Ay, gidip oğlumu uyandırayım. Yüzüme gözüme bakayım ya. Oğlum kalk hadi. Anne sabah mı oldu? Evet oğlum sabah oldu. Şeker ponçik gelin. Oğlum şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Birazdan çıkacağız dışarıya, tamam mı? Neden anne? Oğlum iş bulmam gerekiyor da. Yılbaşına bak 2 gün kaldı. Biz hala kutlama yapamadık. Zaten çok büyük bir kutlama yapmayacağım oğlum. Sadece abur cubur yeriz, bir şeyler yeriz. Bir de yılbaşı alamayacağım zaten yılbaşı ağacı. Sadece birkaç tane balon alırım. Öyle geçiririz, olur mu? Öf, peki anne. Oğlum yapacak bir şey yok. Tamam anne. Ay, ay, hadi bakalım hemen kahvaltıyı yapayım. İş aramam gerekiyor. Bunlar temizlenmiş. Bunları şuraya koyayım. Şunu ocağın altını açayım. Yağ koyayım. Tabak çanak da alalım. Şöyle dün de bir şey yemedim. Ay açım biraz. Şöyle. Oğlum ne içersin? Anne bilmiyorum ki. Ne var? Portakal suyu var. Bakayım. Elma suyu var. Çilekli su var. Çilekli süt var pardon. Çilekli süt anne. Tamam oğlum. Ocağı da kapatalım. Gel oğlum hazır yemek. Geliyorum anne. Ponçikle şimdi yemeğini koyalım. Yahu, yahu. Hadi bakalım. Afiyet olsun oğlum. Teşekkürler anne. Ay düştü. Doydum ben anne. <sighs> Hadi gel oğlum artık. Şunları bulaşığa yerleştireyim. Gidelim. Tamam anne.
Hadi gel gidiyoruz. Bakalım iş arayacağız. Hı hı, hadi çıkalım. Kilitledik şurayı da. Aa anne eski haline dönmüş. Evet oğlum, bak ben sana demiştim. Tamam anne. Hadi gidelim.